Anne merhaba, kolay gelsin. Geldin mi oğlum? Yok gelmedim anne. Projeksiyon cihazıyla görüntümü eve yansıttım. Vallahi oğlum bugün karne günü. Babanın korkusundan eve gelmemek için bunu da yaparsın yani, şaşırma. Yok yok geldim, merak etme anne. Hani karnen nerede, ver bakayım. Arkadaşım annesini babasını korkutmak için benden karneyi istedi, ona verdim. Yani o kadar kötü demek ki. Senin zayıfın ne kadar çoksa babanın tansiyonu da o kadar fırlar. Kaç tane zayıfın olduğunu söyle de babanın tansiyon haplarını ona göre hazırlayayım. O zaman anneciğim eczaneden bir kutu daha al gel, çünkü bu ilaçlar yetmez. Demek ki o kadar kötü. Sen o zaman babana karneni gösterirken ben de senin sağlık karneni hazırlayayım. Çünkü babam büyük ihtimalle seni hastanelik eder. Yok ya, ben aile öncesinden o işi çözdüm anne. Sen hiç merak etme. Babam bir şey diyemeyecek bana. Senin karnende zayıf dolu, komşunun oğlu takdir almış yine. Ya o komşunun oğlunun Allah belasını versin zaten. Bir düşmedi yakamızdan ya. Keşke beni Amazon ormanlarında doğursaydın anne de. Orada bırakıp gitseydin, kurtlar kuşlar büyütseydi beni. Komşunun oğlu diye bir şey olmasaydı hayatımda. Yemin ederim ne çektim bu komşunun oğlundan ya. Babacım merhaba.
Merhaba oğlum. Var mı takdir teşekkür bir şey?
Babacım takdir dediğin nedir ki? Önemli olan Allah'ın takdirini kazanmak.
Ver bakalım şu karneyi, ver ver.
Babacım sana bir masal anlatayım mı?
Anlat bakalım.
Şimdi babacım bir varmış beş yokmuş.
Tamam kes kes, sen böyle zırvaladığına göre karnen kötü herhalde. Ver bakalım şu karneyi.
Peki babacım vereyim.
Oğlum bu karnenin hali ne böyle? Böyle bir karne getirmeye utanmıyor musun sen ya? Biz senin bir dediğini iki etmiyoruz. Bilgisayar dedin, bilgisayar aldık. Kursa gitmek istiyorum dedin, kursa gönderdik. Biz senin için daha ne yapalım oğlum? Gidip bir tane evcil maymun alsam, onu okula göndersem böyle bir karne getirmez ya. Bundan daha iyi bir karne getirir. Ben hayatımda bu kadar kötü bir karne görmedim oğlum.
Nasıl görmezsin baba ya? Görmüş olman lazım. O karne benim karnem değil ki. Ben karnemi arkadaşa verdim babasını korkutsun diye. Bu karneyi de sandıktan buldum. Bu karne senin karnen, üstünde senin ismin yazıyor.